Tamam. Nasılsın ana? Ey. Musaka var, çorba var, salata yaptım. Aç değilim. Açsın. O telli yerine koy. Ayak kapları da. Azra. Yine gelmiş gagasına sıçtı. Vazgeçmiyor da rahatsız. Abi git. Yüzsüz. Anne, Allah'ını seversen ne olur? Bak bir ses et, öyle gir diyorum. Bir kapıyı çal ya. Affedersin oğlum. İMF'yle olan toplantını mı böldüm yoksa? Ne kodun lan kafana? Ya şey, sağlık o. Şey, kafa derimde kızarıklık vardı, ondan dolayı güneş görmesin diye. Tövbe ee, estağfurullah. Bir bakayım, bakayım yok, diye. yok, korkma. Ben gösterdim, sağlık hocana gösterdim. Her şey iyi. iyiyim anam ya, iyiyim. o Sen nasılsın? İyi, sen ne arıyorsun? İşte eşim gücüm var onları hallediyorum. Ne eşim var? Allah aşkına bir de. Sosyal medya hesaplarımı yönetiyorum anne. Anladın mı? Hesap yönetiyorum. Para mı bari? SSK'sı, Akbili yemeği falan var mı? He? Perukayı da kafaya taktın. Şahtın şahbaz oldum. Peki maaşını da arttırırlar. Anam. Ne olursuz, vallahi boğuluyorum. Her yaptığım işten para mı kazanmam gerekiyor? Sen hiç üşüyen duydun mu? He? Çek şunu. Hı. Yaptığı işten para kazanamayan Kayserili... ...üşeyen kutup ayısına benzer. Fıkrası bile var. Biliyorum. Neyse, erken yat bugün. Yarın cenazeye gideceğiz. Kim ölmüş? Sumak İbrahim rahmetli olmuş. Kim? Çift kafa Mustafa yok mu? Yok vallahi. Bak, çift kafa Mustafa'nın halasının ikinci kocasının yedinci ortağı oluyor. Bir sürü tanımadığım hısım, akraba. Şimdi bak bu, çift kafa Mustafa'nın halasının ikinci kocasının Ortayla bunlar dondurulmuş martı işine girdiler diye hatırla bak. Dondurulmuş martı ne ya? Ne martısı? Benim martı mı dedim, mantı dedim. Dondurulmuş martı dedin. Şaşırttırıyorsun beni ben. Martı dedim. Mantı dedin. Heh işte. bunları Allah yürü oğlum dediydi de bunlar koştuydu ya. Aman dıdısının dıdısının dıdısı tamam. Yarın eczacanım yok. Ben hayatta imkan ihtimal yok eczaneyi bırakamam. Olmaz. Geleceksin. Olmaz. Olur. Kombiyi yakacağım. Sabah kadar yanacak, yıkanırsın. İki gün önce yıkandım. Oğlum beni mu? Sabah akşam odanı ben topluyorum. Maşallah bir bu konuda randumanın çok yüksek. Randumansız. Abdest aldın mı? Sabah yıkandım ya zaten. Öğlen oldu randumansız git abdestini al. Yürü! Allah ım. Ali? onu <laughs> Saçma ektirdin lan. Hayır, yok, yok, yok. O sağlık. Kafa derimde kızarıklık var da ondan... Geçmiş olsun. Vallahi dün aklım dedim güzel kardeşim. Alim dedim. Bir tek gün boyu sen düşündüm. Alim dedim nerededir? Ne yapıyordur? Nasıldır? Annen nasıl? İyi mi? İyi, iyi. Ha? Ya özlemişim. Gel bir sallayayım ya. Alim ya. Bana bak, bitti oğlum Kayseri. Anladın mı? Kayseri bitti. Kayseri'yiz. Ve daha geldim buraya Ali. İki haftadır buradayım. Sandviç büfesi açıyorum Ali'im. Sekiz çeşit sandviç satacağım. Ballı kaymaklı, etli bastırmalı, eski kaşar tabaskolu, taze kaşar vasabili. Kayseri'yi acıya doyuracağım. <laughs> i̇şte büyüteceğim, altı ay falan fren çayçına vereceğim. Kime? Fren çayçına vereceğim. Ha, senin kopitu ne oldu? Kopitu. Kopitu. Kuru fasulye pilav turşu. Kayseri'de kimse evin dışında yemiyor ki. Bir tek Vedat Milor gelince iyi, o da belli başlı yerleri tercih ediyor. Olmadı o iş, kapattık. Onu diyorum işte, gıda fuarına geldiğim Musma İbrahim'i gördüm rahmetliyi. Hakkımı ona helal etmiyorum. Fikrimi çaldı gadasınız. Cenaze lan, ardından konuşma dur. Bu dondurulmuş mantı fikrini benden çaldı. Bunun Kayseri dayısının oğlu var, Serhat. Bundan sıkı fıkı. Ona geldiydi sekiz sene evvel. Bak tarihini hatırlıyorum. 16 Ağustos 2010. Dört sene olmuş abi. Kaçsa kaç. Lokalde gördüm ben bunu. Dedim Sumak, Selamünaleyküm aleyküm selam. Sen dedim bu mantıları dondursan satsan vallahi para yapar, para demezsin. Sen beni dinle. He ee, dedi iyi dedi bakarız dedi falan böyle burun kıvırdı ama ben o anda anladım. Bizim malların Anadolu yakası dağıtım işi var onu sağ veririm dedi. Meğerse dağıtım işi derken şoförükten bahsediyormuş dümbük. Bir şey soracağım. Bu Sumak İbrahim Azra'nın dayısı mıydı lan? Ha hangi Azra mı burada ha? Bu Azra seninki dedi mi lan? <laughs> ne yaptıydın sen? Devirdin miydi bu kızı? Devirme ne ama ya? Hakikaten Azra ile ilgili sıkıntı var seninle. Hakkımı helal etmeyeceğim. İbrahim Bey hakkın rahmetine kavuşmuştur. Le, senin hakkınızı helal edin. İbrahim, hakkını İbrahim Bey'e ya, hakkınızı helal edin. Lütfen bir rahmetini yani. helal edin. Rabbim helalınızı kabul eylesin. Ayıp oluyor ama Buyurun. Allahu Ekber. Hocam Hakkımızı ne ilan etmiyorum Subak İbrahim? Etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım, etmiyorum. Kocası ölmüş. Salak oğluyla bir başına kalmış. Aysel diyecek şimdi bütün Kayseri bana. Ayşe teyzeciğim, bu arada izin verirsen... Hayır. Hayır derken? Burada kalamam, evine dön. Tamam ya, zaten 11'de otobüs vardı kavacıktan. 770 kilometre. 11'de bindik mi buradan, sabah 7'de Kayseri'desin. Ben öyle yapayım o zaman. Yap. Hadi benim dizim başlayacak, ben gidiyorum. Aysel teyze yemin ediyorum genel müdür olacak kadın. Allah kolaylık versin. İnsan tabii akrabalarını seçemiyor. İyidir, iyidir. Anam iyidir benim. İyidir. Ya teknolojisi olsa şu anda aldırır seni. Bir dakika düşüneceğini düşünmüyorum. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi Ali? Herifleri çok iyi dövdük. O bir tanesi tam son dakika denk getiremedim yumruğu. Ona tam otursaydım şimdi hastanedeydi o. Aklımda kaldı neyse. Bir de tam ayırmaya çalışıyordu İmam bizi. Ona denk geldi bir tane yumruk. O iyi olmadı o. İmam tabii sonuçta imanlı adam. Yumruğu yiyince Allah diye bağırdı. Senin yüzünden rezil oldum Azra'ya. Affedersin de hakkımı helal etmemem seni mi geldi kardeşim? Senin elin armut mu topluyordu? Benim gibi sen de gelene giden çakaydın iki tane. Hızda yiğit göreydi kendi ezikliğinin kabahatini bana bulma. özünü sevdiğin. Ezik miyim la be hakikaten, ha? Ya Ali bir de Allah aşkına ya. <laughs> Anam bile bana randımansız diyor. Benim niye hiçbir işim rast gitmiyor lan, ha? Hala anamın evinde oturmuş abuk subuk besteler yapıyorum. Eczanede milletin tansiyonuna bakıyorum. Çok mu şey istiyorum ben hayattan? Yok. Hayır benim niye hiçbir işim rast gitmiyor? Ben nerede neyi yanlış yapıyorum onu anlamıyorum ki. Vay arkadaş bu ne ya? Ha? Oy, oy <laughs> Oğlum. Neyi bakıyorsun abi, sen? <laughs> ya ne yapıyorsun ya? Bilgisayarım. Ne yapacağım bilgisayarı? İnternet işim var. Allah Ay, Ne yapıyorsun? Yatalım tamam. Ben 11 be, dakika kabacıkta otobüse Porno mu izliyorsun lan sen? Ya ne purnosu? Neler duyuyorum? Bir bakar mısın şuraya? Okuman yazman yok mu senin? Bak ne yazıyor orada? Bak, yaşam koçu diyor. Bak, yüzde seksende indirim diyor. Tam senin ihtiyacın olan şey. Yaşam koçu. Dur bakayım. Bak hele. bak. Hayat sana fasulye muamelesi mi yapıyor? Salla gitsin. Yoksa giderek mutsuzluğun mu artıyor? Hayatta kendini çaresiz mi hissediyorsun? Dibe mi vurdu? Bırak ipin ucunu! Ara bizi. kimyanın ürettiği tamamen bitkisel karışımlarında yardımıyla sana yeni bir hayat verelim. İçinizdeki enerjiyi dışarıya çıkartın. <laughs> Ve orada öylece bırakıyoruz. Dik duv. Eğilme. Hem hayatta hem yatakta. <laughs> ağaçları bile yetmiş bu.